Evet sevgili dostlar, günaydın.
Günaydın.
Ne kadar güzel bir gün.
Çabuk.
seksen iki yaşında Whipple ameliyatı e, yaptık.
Evet. Evet.
Ne kadar oldu ameliyat olalı? Dün saat kaçta oldun ameliyatı?
Kaçta girdik? Ezan okundu.
Sabah. Sabah girdi.
Sabah geldi.
Sabah girdi anneciğim. Sekiz buçuk.
İlken geldi.
Evet.
Serumlar şunlar verildi. İki miydi? Yalnız ezan okundu.
Heh.
Bir onu biliyorum, dua etti. Kalktım, aldınız gittiniz.
Evet. Sabah sekizde
O gerisini bilmem.
Sekizde.
sabah sekizde
Sen, sen benim tamamla eksikliğimi.
ben eksiler tamam.
Ha, evet.
Sevgili dostlar, Whipple ameliyatı. Whipple ameliyatı zor bir ameliyat. Pankreas başındaki kitleler için ameliyat yapıyoruz. Genellikle yetmiş yetmiş beş yaş üstü hastalarda daha sık gözüküyor.
Evet, evet, doğru.
Genç bir kızımıza dün Whipple ameliyatı yaptık.
Ah, ne diyorsun sen?
seksen iki yaşında. <laughs> ee, dün ameliyatı oldu.
Ne diyorsun?
Çok başarılı bir ameliyat geçirdi. Sorunsuz bir ameliyattı. Yaklaşık iki saat kırk dakika kadar sürdü ameliyatı.
Bunlar da.
Tabii bu Whipple ameliyatları sakin bir şekilde biterse ve de hiç kanama falan bir problem olmazsa, evet, ertesi gün sabah bir bakıyorsun böyle kalkmış, kendisi hemen sohbet, röportaj yapıyor.
Evet. Evet. İnşallah yavrum. Konu. Doktorumla konuşuyor. Ey, süper.
Süper, süper.
Süper anne.
Sen o zaman bu röportajda e, Whipple ameliyatı olduğunu, Whipple'ın adını söyleyebil.
He.
Ne ameliyatı oldun?
Söylerim tamam.
Whipple.
Sürpül, yanlış söylerim ben.
Ben söyle bakayım.
<laughs> Sürpül, sürpül.
<laughs>
Duruyor şimdi.
Sipple. Hı.
Ne ameliyatı? Bir daha söyle.
Gıdalar beni ayıplarlar.
Ya silerim ben onu.
Ayıplamazlar.
Aa, sürpül inan.
Whipple. Ha, iyi. O sipple oldu.
Dur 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 dur.
Ay,
Dur bir daha söyle hadi.
sürpül.
Ne ameliyatı?
Sürpül diyorum böyle. <laughs> Ben sürpül diyorum.
<laughs> Sen Sipple artık.
Ha öyle bildiğim kadarıyla.
Bir de bildiğin kadarıyla Sipple ameliyatın oldun.
Ha. İnşallah oldum yavrum.
Ameliyattan sonra seksen iki yaşındasın ama ameliyattan sonra dört saat geçer geçmez yürümeye başladın. Gece kaç defa kalktın yürüdün?
Evet.
Ee, iki üç sefer kalktı.
Kaç yıl? Dün ben geç uyandım.
Üç sefer.
Uyu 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 uyu.
He?
E, bayağı bir uyku uyudum. Ondan sonra rahatladım.
Ameliyattan sonra. Ha.
Oh aman çok şükür dedim. Şeyden söyle. Tamam anne dediler. Bir kere yürüttüler.
Gece.
Acıyordu şimdi fazla yıpranamıyor.
He. Sabah hemen zıpladın kalktın röportaj yapacağım diye.
Ha, bugün.
Evet.
Aa, yılık yok.
He.
<laughs>
Süpersin. Ee, sevgili dostlar, Whipple ameliyatlar zor ameliyatlar, büyük ameliyatlar. Ee, gerçekten de kendi içinde Yaşlı insanlar yapılır mı yapılmaz mı diye çok fazla tartışılıyor. Ama çok fazla tartışılıncaya kadar biz dün e, ameliyat yaptık. Bir önceki gün öğleden sonra kendisiyle görüşmüştük.
Evet.
Yani çok doluyuz bugünlerde. Dedim çok yoğun ve dolu ama yarın için bir boşluk oluşturabiliriz e, dün adına.
Tabii.
E, hızlıca yapabilirsek belki çıkarız. Yoksa üç haftaya kadar belki ameliyat listesini bile koyamayabilirim dedim. Öyle olunca da ben dedi yarın ameliyat olayım o zaman dedi.
İnşallah. Tamam ya.
Dahiliye doktorumuz güzelce değerlendirdi. Artısı eksisi var mı?
O da iyi.
Kalbine, akciğerine. Sonra da olabilir diye karar çıktı konseyimizden. Hemen hızlı bir şekilde de dün sabah ameliyatı aldık. Bugün sabah da ameliyat bitti ve burada bize röportaj veriyor. Yani seksen iki yaşındayım, seksen beş yaşındayım, seksen yaşındayım. Whipple ameliyatı olabilir miyim?
Olur.
Olur.
Demek ki.
Demek ki oluyor.
Demek gördük şimdi gördüm şeyi.
He. <laughs>
Yalnız
Çok da.
İlkokuldan çıkan da olacak. Sizler gibi olmuyor.
Ay ya, o kadar ileri bir görüşün var ki o üç tane çocuğu büyütmüşsün babasız.
Aa, yok. Dün ben ağladım.
Çok güzel büyütmüşsün ama.
Oğlum görsen senin gibi dağlar gibi.
Heh.
Açık rahatsız.
Evet.
Gelinim de çok iyi. Onun işte Allah verdi.
Heh.
Gönlümün güzel bir torunum var. Boylu poslu.
Evet.
Onlara bakacağım, onları getireceğim. Çünkü oğlum şey olduğu için kendim mecburum. Değil mi oğlum?
Evet. Tabii. Evin, evin bir reisliğini yapmayı mı?
Tamam. Ee, ayrı biliyorsun ben bir beyimden ayrı kaldım.
Evet.
Mesela bir milyar yedi yüz.
Heh.
Yalan olmaz hiç. Çünkü Allah var.
Heh.
Ama Allah sen bilirsin. Sen bilirsin. Allah'ım sen yarat. Onun için aç kalmadım.
Evet.
Allah'a şükür.
Evet.
Çünkü Allah beni şikayet etmedi.
Evet.
Yaratmış mı ayırıyor. Senin gibi insanlar çıkarıyor.
Allah seni.
Allah'ım iyilik versin.
<laughs> Ay, çok tatlısın.
Dün utandım ama
Hayır, utanma hiç. Bak gördün mü ne güzel ameliyatını yaptık hemen.
oldu.
Ama bak senin gibi güzel olunca insanlar hep karşına güzel güzel. Düşünsene kırk sekiz saat oldu ameliyat ameliyatını yaptırdın.
İnşallah. Evet.
Belki de üç gün sonra da eve gideceksin. Gene çoluğun çocuğun başına.
İnşallah.
Değil mi?
Evet, onlar idare ediyor.
Evet.
Oğlan var okuyor.
Evet.
Cahil kalmasın.
Evet.
Bunlar ikisi getirdi.
Evet.
Damatlarım iyi.
Damatlar.
Yani bir taraftan ağlasam ağlatıyor, bir taraftan güldürüyor Allah.
Evet.
Anne götürürüz hiç üzülme. Aman olmuyor verin dedi.
Onlar getirdi buraya, bir baktım burada da bir oğlun var.
Evet. İnşallah.
Değil mi?
Allah razı olsun. Çıkarıyor karşıma Allah.
He.
Evet Allah. Sonra sen dedi.
Evet.
Oraya derken ne yaptım ben dedim şimdi.
Evet.
Ay ne kafasız oldum ben. O kadar ferahımda.
Hı hı.
Hı. Hayır.
Hı.
Hemen ondan sonra bir baktın Ünal Hoca da her tür maddi manevi sorun değil, senin ameliyatını ben yapacağım dedi.
Dedi.
He.
Ömrün çok olsun.
Ben o tür yapılan hani iyiliktir vesairedir. Hani burada kameranın önünde çok konuşulsun istemiyorum yani.
Ama
Evet, evet.
Tamam.
Tamam.
Ondan ötürü onlar <laughs> onlar çok onlar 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 tabii onlar da
sen daha söylemezsin. Onlar söylemez çünkü senin emrinde onlar. Hani kötü bir şey değil, emir demek büyük saygı.
tabii tabii ben onda evet ben de ondan ötürü hani onlar çok konuşulmadan ama senin kalbin güzelliğine bize bizim gibi insanların, senin gibi güzel insanların hizmet etmek boynunun borcu.
Hı, aklıma bir şey gelmez. Teşekkür ederim. İnşallah. Allah razı olsun.
Senin dualarına belki de bu dünya güzel.
Öyle. Cuma günü abdestimi aldım, ama kılamadım.
He? Hı hı.
Yalan yok şimdi. Ha. Devam ediyoruz. Öyle işte hayat gidiyor.
Gel.
Bu kadar kadar olmuşuz dedim söyle.
Sen
Olmayıverin dedim. Bunlar da anne öyle yapma biz üzülürüz dedi. Öyle.
hemen odasında geldin. Ameliyat kararın yoktu ama benden konuşunca olayım bari dedim. He?
Olayım diyorum da kafam sonra çalıştı.
He.
Anladın mı?
Katakulliye gelmişim ben. Kestiler beni.
Şımarıverdim sene. O ödüyor, daha oluyor, konuşurken ben de açılmışım. Tamam, tamam diyor. Bak, <laughs> evet Allah diyor. Ama işleri vardı. Kalktılar kafayı. Ah, şeyler ben ne ettim?
Ben ameliyata mı kabul ettin?
Ne yaptım ben? Anne yıllar susuyor duruyor.
Olsun de.
Sen gel. Sen de ömür versin, kırmadım.
He he.
Hı.
Oldu.
Hem, hem, he.
Dediğin gibi.
Ben öyle dedim hemen dedim. Yani nasıl olacaksa öyle maddi manevi.
Annen sağ mı?
Annem sağ.
Tamam.
Babamı kaybettim. Annem sağ.
İyi.
Ee, onlar da aynı.
Senin gibi evlat büyütmüş anne.
Evet.
Çok terbiye.
Evet. Estağfurullah.
Bizim orada burada iki elini öperler senin gibi.
Evet.
Sen kötü bir şey olmadı. Evlenmedin çocuklarınla.
Evet. Çok güzel.
Heh. Ne yapalım?
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
İnşallah yavrum senin evlatlarına da başarılı olsun.
Sağ ol. Ha, sağ ol. Hepsi başarılı olsun. Senin duaların bize çok iyi gelir.
İnşallah evini gelir, evinde oraya gelirim, evini bilemem.
Ben senin evine gelirim. Sen benim oraya
Buyur gel,
Buyur gel.
gelirsin.
kolay geldi mi?
Kulu kulaya gelirim ben.
O zerler dedin mi herkes gösterir.
Boza göster. Gelirim ben senin yanına.
Gel, beklerim bak.
He.
Bir acı kahvemizi içersin.
Acı kahve de içerim. O börek de yerim senden.
Börek de ettiririm sana. Ne zaman keşke nohut ederim yiyeceğiz.
He, onlar da yerim.
<laughs> Ne, çünkü sen benim Anadolu'yusun.
Evet, Anadolu'nun güzel insanları.
Hı. Çok şükür.
Maşallah.
Çok şükür yavrum.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Her oturduğun mecliste böyle hürmetin hemen oluşur değil mi?
Hı. Evet.
Hemen hürmet başlar.
Hı. Dünlerde biz görüştük. Öyle kalktı ya, öyle.
Evet.
İki yıl dedi.
Şimdi.
Duygusallaştı. Sevgili dostlar, biz gerçekten bu kadim topraklarda bu güzel insanlar yüzü suyu hürmetine yaşıyoruz.
Amin.
Yani e, duygusallaşmamak elde değil.
Amin.
Ama şunu ben söylemek istiyorum ki e, biz gerçekten e, Whipple ameliyatından sonra ameliyat olduğunu unutmuş.
Beni söyletme.
Beni söyletmedi. Söyleteceğim şimdi. Kıllık diyor.
Bozma iflahlar.
Whipple ameliyatından sonra bugün burada bu şu hoş sohbeti yapmak, bayram sohbeti, bayram sabahı sohbeti gibi sohbet yapmak.
Evet.
Bir akrabanla, uzun zamandır görmedim bir akrabanla bayram sabahı sohbet etmek gibi şu lezzetli sohbeti yaşayabilmek ameliyattan sonra yataktan koltuğuna geçmiş.
Aferin. Evet. Amin.
E gerçekten bunlar çok özel lezzetler, çok özel nimetler.
Evet yavrum.
Ben her doktorun yaşamasını isterim. Her meslek erbabının kendi mesleği adına şu duyguyu almasını isterim.
İnşallah. İnşallah.
Ama bir tane kıllık yapacağım müsaadeniz olursa. E, o an teyzeme Whipple ameliyatı dedirteceğim.
Hı.
De bakayım Whipple ameliyatı.
Ha, bir şey yapma gayten ay.
Hadi Whipple de anne, Whipple.
Sipple ameliyatı de.
Ha, Simple de.
Söyle bakayım.
Cübil ameliyat. Ay yapamıyorum. Küçük kızın beyi.
Cibil ameliyatı.
Şey, neydi adı aman diyemiyorum.
Süheyla'nın eşinin adı Görkem.
Eşinin adı Kölge.
Kölge diyor ona.
Kölge.
Görkem'e gölge mi diyor?
Kölge diyor. Aa, söyle söyle, anne söyle. Ay Allah'ım.
Ha, çok güzel ya.
Ne yapalım?
Allah gelmiş geçmiş etsin.
Amin yavrum.
Allah şifa versin.
Sen de güldürsün Allah.
Evet, sen seninle karşılaştığımızdan beri gülüyoruz.
İnşallah yarın gelirsin dedim. Şununla bir sohbet edelim dedim. Bak Allah'a.
Aa, ameliyattan sonra oturayım, ertesi sabah sohbet edeyim demiş.
Hı hı, sohbet edecek.
Vallahi bak. İnan yemin etmiyorum. Ama şimdi çıktın geldin. Güzelliğin, aydınlık yüzü görünüp dursun. Aydeden.
Görünüp duruyor.
<laughs> Sizin gibi insan.
<laughs> Hadi sağlık afiyet. Sağlık afiyet olsun. Dua niyetin olsun. Ay, bitiremiyorum röportajı.
Amin.
Ne o? Ben öyle kaldım ki.
<laughs> Ha, yarım ben yarım koymayayım.
<laughs> Bağlan bağlandım kaldım.
Hadi kınal lafını.
Hadi.
Hadi buyur.
Gelmiş geçmiş olsun diyelim.
Sağ ol.
Ha, sağ ol, teşekkür ederim.
Yarın gelin bir daha sohbet edelim.
Buyur gel.
İnşallah.
Tamam.